Evet, merhaba arkadaşlar. Yine birlikteyiz. Şimdi Coğrafya iki dersinin açık öğretim liseleri için e, konu anlatımına devam edeceğiz. Şimdi bu dersimizdeki konularımızı e, kitabımızın, İsabet Yayınlarımızın hazırladığı e, Coğrafya iki kitabının sayfa otuz ikiden itibaren biz e, takip etmemiz gerekiyor. Edersek çok daha faydalı olacaktır. Türkiye'nin yer şekilleri ikinci konumuza devam edeceğiz. Birinci konumuzda Türkiye'nin yer şekillerini görmüştük, hatırlıyorsunuz. Neleri görmüştük? Dağları görmüştük, hatırlarsanız. Türkiye'deki depremleri ve Türkiye'nin jeolojik geçmişini görmüştük. Bu dersimizde de Türkiye'nin yer şekillerinin devamında Türkiye'de ovalar ve platoları göreceğiz ve ondan sonra da devam edeceğiz. Şimdi Türkiye'de ovalar. Biliyoruz ki ova ne demek? Akarsular tarafından parçalanmamış. Şimdi arkadaşlar karıştırmayalım burada. Ovalarda akarsu vardır. Yani yok değildir. Ama akarsular ovaları parçalamamıştır. Ovalar düzlüktür. Çevresine göre çukurda kalan alüvyon dediğimiz akarsuların biriktirdiği topraklarla örtülü geniş düzlüklere ova denir. Ha şimdi eğer akarsu araziyi parçalamışsa, bakın burada parçalanmamış, parçalamışsa o zaman plato olur. Plato akarsuyun parçalamasıyla oluşmuş geniş düzlüktür ama engebelidir. Çünkü akarsu parçalama yapmış. Ovalarda alüvyon topraklar. Burada hani bu kelimeye dikkat edelim. Alüvyon nedir? Akarsuyun taşıdığı dünyanın en verimli topraklarından birisidir. Ve ovalarda topraklar çok verimli olduğu için tarıma elverişlidir. Ve Türkiye'de ovalar tarım ve ulaşım amaçlı olarak yoğun kullanılır. Ve Türkiye'de ovaları iki kısma ayıracağız. Şimdi arkadaşlar ovalarımızı e, aslında burada arkadaşlar bulunduğu yere göre ovalarımızı şu şekilde ayırmamız gerekiyor. Burada karstik ovalar bulunduğu yere göre ovalar grubu içerisinde yer almamakta. Burası oluşumuna göre. Hani burayı bir sileceğiz. Şimdi bulunduğu yer nedir bulunduğu yer? Ya kıyı ovasıdır ki bu deltadır. Delta ya da iç ovadır. Yani denize kıyısı yok. Şimdi kıyı ovası ne demek? Arkadaşlar şimdi hani öyle çok fazla şeye gitmeye gerek yok. Kıyı. Ne demek kıyı? Deniz kıyısı. Deniz kıyısındaki ovalara biz kıyı ovası deriz. İç ova ne demek? Denize kıyısı olmayan ova. Mesela Konya Ovası. Konya'nın denize kıyısı var mı? Yok. O zaman Konya Ovası iç ovası. Peki devam edelim. Mesela ben size örnek vereyim. Iğdır Ovası. Kıyı ovası mıdır? Bulunduğu yere göre iç ova mıdır? Iğdır'ın denize kıyısı yok. O zaman iç ovadır. Yine ne bileyim işte yani iç bölgelerdeki ovalar. Konya Ovası'nı örnek verdiğimiz gibi yani bu şekilde iç bölgedeki Antep Ovası, Kayseri Ovası bunlar hep iç ovalardır. Kıyı ovaları dediğimiz Burada deniz kenarında yer alan delta, delta ovaları ki kıyı ovalarının en önemlilerindendir ve delta ovaları çok verimli, alüvyon topraklarla örtülü verimli alanlar deniz kenarlarında oluşuyor. Şimdi kıyı ovalarını bir görelim. Akarsu ağızlarında, ağız neresi? Deniz kenarı oluşan delta ovaları kıyı ovalarının en önemlisidir. Akarsuların taşıdığı alüvyal. Alüvyal, alüvyon bu topraktır arkadaşlar, verimli. Denize döküldüğü ağız kısmında birikmesi sonucu oluşmuştur. Bu ovalara delta işaretine benzediği için Yunanca'da delta diye bir işaret varmış. Bundan dolayı delta ovası da deniyor. Delta işareti bakın şu şekilde ters üçgen gibi ya da şu şekilde bu delta işaretine benzediği için bu deniz kenarında bu ovalara kıyı ovalarının en önemlisi delta ovaları diyoruz biz. O zaman kıyı ovası eşittir delta ovaları daha çok. Şimdi Türkiye'nin delta ovaları. Bakalım bir ova Bafra. Bafra hangi ırmak oluşturuyor? Kızılırmak. Hangi ilde? Samsun, Karadeniz. Çarşamba, Yeşilırmak. Çarşamba, Yeşilırmak. Kızıl Bafra, Yeşil Çarşamba. Kızıl Bafra yani Bafra Ovası'nı Kızılırmak oluşturmakta. Çarşamba Ovası'nı Yeşilırmak oluşturmakta. O zaman Yeşilırmak'ın oluşturduğu ova Çarşamba Ovası. Bunlar Türkiye'nin iki önemli ovası. Ha, Çukurova Türkiye'nin en büyük delta ve en verimli delta ovasıdır. Seyhan ve Ceyhan nehirleri. Zaten arkadaşlar bunun çok büyük olduğu belli. Bak hepsini bir tane akarsu oluşturuyor. Bunu iki tane oluşturuyor. Bu Adana'da yer alıyor. Ve Çukurova Türkiye'nin en büyük delta ovası, aynı zamanda kıyı ovası. Silifke Mersin'de yer alıyor. Göksu Nehri oluşturuyor. Ve arkadaşlar artık şeyde de görmüştük. Bakırçay. Bakırçay Nehri'nin oluşturduğu Gediz. Aynı nehirlerin ismini almışlar. Genel olarak Gediz Menemen oluşturan akarsu yine Gediz akarsuyu oluşturuyor. Küçük Menderes, Küçük Menderes, Büyük Menderes oluşturduğu akarsu aslında arkadaşlar burada Balat ovanın adı ama genel olarak biz bu şekilde bileceğiz. Şimdi arkadaşlar iç ovalar adı üzerinde deniz kıyısında olmayan ülkemizin iç kesimlerinde de oluşmuş ovalar var. Bunlar iç ovadır. Genelde fay hatları boyunca uzanan tektonik. Ne demek tektonik? Çökmüş. Çökmüş. Yer kabuğu hareketleri oluşurken, Türkiye oluşurken çökmüş bir yer. O çöken yerler çukurlaşmış, üzerine toprak dolmuş, bize iç ova olmuş. Hmm. Şimdi arkadaşlar burası Karstik ovaları şu şekilde inceleyeceğiz. Burası bulunduğu yere göre değil, oluşumuna göre ovalar. Hani burada biraz hani şeyimiz olmuş. Oluşumuna göre zaten göre yazıyormuş oluşum biçiminden. İlk önce neyine göre yaptık? Bulunduğu yere göre. Kıyı dedik, iç dedik. Kıyı dedik, iç dedik. Bulunduğu yer. Oluşumuna göre kaç ayrılıyor? Üçe ayrılıyor. Ne demek? Delta oluşumuna sahip olabilir.
Ya içeride çökmüştür, tektonik ova olur ya da karstik ova olur. Hani buradaki iç ovaları tektonik, çökmüş iç ovalar, tektonik ova ya da delta ovası şeklinde yer alıyor dedik. Şimdi burada karstik ovalardan, hani sondan gidelim o zaman. Karstik, karstik deyince aklımıza kalker, kireç taşı gelecek. Bu taş kolay erir ve bu kolay eridiği için arkadaşlar kalkeri şuna benzetebilirsiniz. Kireç taşını küp şeker gibi. Nasıl yani hocam? Küp şeker nasıl ki suyu döktüğün zaman veya çayla birlikte eriyorsa kalker kireç taşı da suda kolayca eriyebilir. Tabii küp şeker kadar değil. Hızlı, o kadar hızlı olmaz da en güzel Akdeniz'de. Kalker eşittir Akdeniz, kalker eşittir Akdeniz, kalker kireç taşı eşittir Akdeniz. Tabii bu bölge Tar- Toros Dağları, Batı Toroslar, kalker kireç taşı. Batı Toroslar, kalker kireç taşı ve karstik ovalara örnek oluşturuyor. Akdeniz bölgesi eşittir kalkerli arazi. Şimdi arkadaşlar bunun dışında ovaları mesela şurada baktığımız zaman, şimdi yerlerini gösterelim. Tabii yer olarak direkt soru sormuyor da şurayı bilelim mesela. Neresi burası? Burası Türkiye'nin en büyük delta ovası. Neresi dediniz? Çukurova. Bravo, bildiniz. Sonra hemen üstüne çıkıyoruz. Burası Adana. Hop, Bafra. Samsun'da yanı Çarşamba. Doğru mu? Bafra, Çarşamba, Bafra, Çarşamba. Kızılırmak, Bafra, Yeşilırmak, Çarşamba, Seyhan, Ceyhan, Çukurova. Bitti. Bunlar delta ovalarımız. Sonra şu Sakarya Ovası kıyı ovasıdır aynı zamanda. Ergene var Trakya'da, iç ovadır. Arkadaşlar denize direkt kıyısı yok. Ha, Bakırçay, Gediz zaten onları biliyoruz. Deniz kenarında Antalya Ovası da kıyı ovasıdır. Göksu Nehri'nin oluşturduğu Silifke'de kıyı ovasıdır. Onun dışında bakın iç bölgede gördüğünüz bütün ovalar iç ovadır. Ankara Ovası, Aksaray Ovası, Elbistan Ovası, saymaya gerek Harran, Suruç, Ceylanpınar. Yani bunlar da Iğdır. Denize kıyısı yok. Buralarda iç ovalar grubuna giriyor. Plato. Arkadaşlar Türkiye'de platoları görelim. Ovaları söyledik. Ovaları kaça ayırdık? İkiye ayırdık önce. Önce bulunduğu yere göre dedik. İç ova, kıyı ovası yani delta. Oluşumuna göre üçe ayırdık. Delta dedik. Akarsular denizi dolduruyor. Delta oluyor. Tektonik çökmüş alanlarda oluşan ovalar var. Tektonik ova ve karstik ova, kireç taşı parçalanmış, oluşmuş falan filan. Şimdi Türkiye'de plato akarsular tarafından aşındırılıp yarılmış, yani parçalanmış yüksek düzlüklere plato denir. Hani ova şuysa, alüvyon dolduysa plato nedir? Hafif engebeli. Değil mi? Arkadaşlar burası ova ise düzlük, akarsu ikisinde de olabilir. Hani olmaya da bilir ama şurası da plato, engebeli. Akarsular parçalamış, dağıtmış sağını solunu falan filan. Sonra ülkemizde farklı yükseltilerde ve çok sayıda plato bulunur. Türkiye'de Epirojenik hareketler ile yükselme sonucu platolar çok fazla oluşmuş. Hocam epirojenik hareket ne demek? Epirojenik hareket yer kabuğundaki kara parçalarının toplu bir şekilde yukarıya çıkması demek. Bakın burası yeryüzü. Bu kara parçası magma tarafından yukarıya doğru çıkar. Sonra akarsular burayı aşındırır ve bize plato olur. Türkiye'de en çok plato İç Anadolu'dadır. Türkiye'de en çok platolar İç Anadolu'da vardır. Sonra Doğu Anadolu'da da platolar yaygındır. Demek ki arkadaşlar plato ile ilgili şunu söyleyeceğiz. Plato akarsuyun parçaladığı yüksek düzlüklerdir ve Türkiye'de çok sayıda plato bulunmaktadır ve Türkiye epirojenik olarak yükseldiği için düzlükler aşınmıştır. Çünkü yükselti artmıştır ve bundan dolayı da İç Anadolu ve Doğu Anadolu'da çok plato oluşmuştur. Ha, platoları biz sadece oluşumuna göre ayıracağız. O zaman arkadaşlar oluşumuna göre platolar dediğimiz zaman tektonik platolar. Birincisi tektonik platolar. Tektonik yer kabuğu hareketi demek, geçmişte oluşan eski kütlelerin tektonik hareketler sonucu, yani iç kuvvetlerin bir şekilde hareketi sonucu kırılmasıyla Haymana, Cihanbeyli, Obruk, Bozok, Uzunyayla platoları. Neymiş? Haymana, Cihanbeyli, Obruk, Bozok ve Uzunyayla platoları. Ocuhub, değil mi? Ocuhub ya da Hucop diye de biliriz. Bunu kısaltabiliriz. Nasıl kısaltabiliriz? Hocam derseniz, hani lazım mı hocam? Olabilir. İç Anadolu bölgesi. İç Anadolu'da zaten platolar çok yaygın. İç Anadolu platolarını şöyle söyleyebiliriz. O C Hub. Nedir hocam O C Hub? Şimdi O harfi ne olacak? Obruk. Obruk. Doğru mu? Evet. C ne olabilir? Cihanbeyli, bravo. Duyar gibiyim sesinizi. Cihanbeyli platosu dediğinizi duydum. H harfi Haymana platosu. Haymana, Ankara'ya yakın. Uzun Yayla. U harfi Uzun Yayla Sivas tarafı ve Bozok Yozgat tarafı. Şimdi arkadaşlar bunlar İç Anadolu bölgesindeki platolar. Peki karstik plato nedir? Karstik arazilerde oluşmuştur. Karstik ne demek? Kireç taşı. Kireç taşı ne demek? Kalker. Kalker ne demek? Erir. Erir ne demek? Akdeniz. Tabi erir Akdeniz değil ama karstik arazi eşittir Akdeniz bölgesi. Teke ve Taşeli platoları karstik plato. Arkadaşlar karstikleri öğrenelim. Nedir Teke Taşeli? Nedir? Teke ve Taşeli platoları ve aşınmış platolar. Aşınmış, düzleşmiş, peneplenleşmiş platolar. Aşınma sonucu aşınmış ve düzlükler akarsu tarafından tekrar yarılıp parçalanmış. Örnek Çatalca ve Kocaeli. Arkadaşlar Çatalca, Kocaeli peneplenleşmiş platodur. Peki volkanik platolar hangileridir diyecek olursak arkadaşlar, lavların, lav, volkanın püskürttüğü malzeme aşınmış ve Erzurum, Kars ve Ardahan platoları. Şimdi arkadaşlar Erzurum, Kars ve Ardahan. Doğu Anadolu bölgesinde patlayan volkanlar Erzurum, Kars'a kadar gitmiş. Hatırlıyorsunuz bir önceki dersimizde görmüştük oradaki volkanik dağlar. Lavlar yayılmış ve daha sonra akarsu ve yağmur suları bu lavları aşındırınca Erzurum, Kars ve Ardahan platoları oluşmuş. E, peneplenleşmiş neresi? Çatalca Kocaeli yükseltisi çok azdır oranın ve karstik plato Akdeniz'dedir demiş olduk. O zaman şimdi kısaca burayı bir daha toplayalım. Şimdi arkadaşlar oluşum bakımından şurası Lav platosu, Erzurum Kars platosu, yükseltisi çok. Hatta Türkiye'nin en yüksek platolarıdır oralar ve büyükbaş hayvancılık. Çünkü gür çayırlar var arkadaşlar. Çayır örtüsü çok büyük burada. Yaz yağışlarıyla yeşeren gür çayırlar eşittir büyükbaş hayvancılık. Peki Teke ve Taşeli. Burası Antalya'dır. Sol tarafı Teke, sağ tarafı Taşeli. Taşeli, taş, taşlık. Değil mi? Ama karstik arazi var. Karstik platodur, nüfus azdır buralarda. Gençler genel itibariyle bu bakın bu Teke ve Taşeli platoları. Genelde platolarda nüfus çok olur ama Teke ve Taşeli platolarında çok yaygın değil. Platolarda tarım ve hayvancılık yapılır. Bakın burada büyükbaş yapılıyor. Burada kıl keçisi yetiştiriliyor. Akdeniz bölgesinde Toros dağlarına özgü keçi türü kıl keçisi. Doğru mu? Evet. İç Anadolu'da tahıl tarımı, küçükbaş hayvancılık. Buralar full plato zaten. Çatalca Kocaeli platosu. Arkadaşlar tarım hayvancılığın yapılamadığı tek plato. Yükseltisi azdır, sanayi yağı yaygın. Tabi İstanbul'u için alan platomuz. Teke ve Taşeli platolarında nüfus ve yerleşme azdır. Çünkü topraklar kireçlidir. Karstiktir buralar. Karstik arazide su durmaz yüzeyde. Evet arkadaşlar. Şimdi platoları söyledikten sonra şimdi Türkiye'de akarsuların oluşturduğu yer şekillerini bir görelim. Türkiye'de akarsuların oluşturduğu yer şekillerini görelim ve bundan sonra da zaten burası Türkiye'de akarsuların oluşturduğu yer şekilleriyle birlikte Türkiye'nin büyük bir kısmını bitirmiş olacağız. Şimdi Türkiye'de yer şekillerini şekillendiren en önemli güç akarsulardır. Bakın soru nedir? Türkiye'de en önemli yer şekillerini şekillendiren neymiş? Akarsular. En büyük dış kuvvet, en önemlisi. Akarsularımızın yatak eğimi. Ne demek yatak eğimi? Aktığı yerin eğimi çok fazla ve akışları çok hızlı tabii. Hızlı gidiyorlar ve hızlı gittiği için enerji potansiyelleri yüksektir. Ne demek enerji? E, üretirsin barajlarda elektrik, bol alüvyon taşırlar. Çünkü çok önemli aşındırma yapıyorlar. Ve akarsularımız denge profiline ulaşmamıştır. Hepsi vardır vardır dedik, bu yoktur. Ulaşmamış. Yani aktıkları yatakları düzleştirip deniz seviyesine getirememişlerdir. Yani arkadaşlar Doğu Anadolu bölgesindeki akarsuların siz deniz kenarındaki gibi dümdüz olduğunu düşünebiliyor musunuz? Hayır. O zaman Türkiye'de denge profili yoktur. Ve Türkiye'de genel olarak akarsularımızda ulaşım ve taşımacılık yapılamaz. Yani bakın denizlerde demiyoruz, akarsuların üstüne.
Bir gemi koyup gidemeyiz biz. Denizlerde gidiyorsun. Denge profiline ulaşmadığı için, rejimleri düzensiz olduğu için, yani yazın suları azalıyor ve yatak eğimleri, akışları çok güçlü. Hidroelektrik ve su sporları potansiyeli fazla. Rafting biliyorsunuz botun içine giriliyor ve hızlı bir şekilde akan akarsular üzerinde yapılıyor ki Çoruh Nehri bu konuda çok iyidir. Dünyanın en hızlı akan nehirlerinden birisi Çoruh Nehri'dir. Artvin tarafından gidiyor, üzerine baraj yapılıyor. Akarsularımızın genelde akış yönleri dağların uzanışına paralel. Doğu batı yönlü. Dağlar da öyle. O zaman aralardan geçiyor bu akarsular. Açık havzalıdır. Yani denize suyunu boşaltabilir. Bazıları ki göl görüyorsan kapalı havzadır arkadaşlar. Van Gölü, Tuz Gölü demek ki bunlar kapalıdır. Bakın Van Gölü'ne akarsular geliyor, göle dökülüyor. Açık havza olamaz. Neden? E, göle dökülmedi. Göle döküldü. Denize dökülseydi açıktı. E bak Tuz Gölü. Akarsu geliyor, dökülüyor. E, denize döküldü mü açık havza olur. Ama göle döküldüğü zaman kapalı havza. O zaman Van Gölü ve Tuz Gölü kapalı havzadır. Şimdi akarsuların oluşturduğu şekiller. Arkadaşlar şimdi akarsu aşındırma şekilleri. Sayfa otuz beşimizdeyiz. Bakın orada başlığımızı tabii ki şöyle yazalım. Aşındırma şekilleri. Arkadaşlar akarsular Türkiye'de hangi aşındırma şekillerini yapıyor hocam? Sorusunu sorduğunuzu duyar gibiyim ve bunun için ben de hemen diyorum ki akarsular Türkiye'de vadi yapar. Hocam vadi nedir? Vadi akarsuyun aktığı yerdir. Peki Türkiye'de vadi dediğin zaman hocam hangi vadiler vardır Türkiye'de? Ha, önce çentik vadi. Ne demek çentik vadi? Bakın akarsu şurada akıyor, yatağını derine doğru kazmış, çok hızlı akıyor, aşağı doğru indirebilir yatağını. Ve Doğu Anadolu ve Karadeniz akarsularının çentik vadisi vardır arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın akarsu hop hop aşağı doğru şurayı kazmış, aşağı doğru inmiş derine. Doğu Anadolu yüksek, Karadeniz yüksek. Tabii ki orada çentik vadi vardır. Boğaz Vadi nedir hocam? Boğaz Vadi dağları yarıp geçen akarsu vadileridir. U şeklinde oluyor. Bakın burada iki dağın arasından akarsu çekmiş gitmiş. Yarmış Karadeniz ve Akdeniz'deki akarsular. Mesela Kızılırmak, Yeşilırmak'ın Boğaz Vadisi vardır. Orası geçittir. Kanyon Vadi. Yine karstik çıkacak karşımıza. Kalker var burada. Ne demek kalker? Kireç taşı. Demek ki arkadaşlar Kanyon Vadi kireç taşının olduğu kalkerli Akdeniz bölgesinde. Göksu Nehri gözüküyor ve tabanlı vadide Ege bölgesinde düz tabanlı yavaş akan akarsuların vadisi. Demek ki aşındırma şekillerinden birincisi vadiymiş. İkincisi Menderes. Arkadaşlar Menderes önemli.
Menderes'i bilmemiz gerekiyor. Nedir Menderes? Bakın büklüm. Ne demek büklüm? Sağa sola kıvrılmak demek. Akarsu. Peki neden kıvrılır? Eğim azaldığı için. Arkadaşlar eğim ne demek eğim? Düzlükte gidiyor. He şimdi akarsu düzlükte gidiyor. Eğim olmadığı için bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor, bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor. Ve eğim olmadığı için yatakları yanlara doğru gidiyor. Ve arkadaşlar Ege bölgesindeki, hatta bakın isime bakın, küçük ve büyük Menderes. Menderes, kıvrım, yılan gibi akarsuyun kıvrılması. Neden kıvrılır? Eğim azaldığı için. Türkiye'de var mıymış? Varmış. Kırgı bayır. Allah'ım şu resme baktığınız zaman olayı anlıyorsunuz zaten. Arkadaşlar görüyorsunuz ne olmuş? Bitki örtüsü yok. Yoksun. Ne demek yok? Orman yok. Sonra kurak. Arada bir yağmur yağdığı zaman sel suları çarpa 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 araziyi parçalamış. Engebeli yerler İç Anadolu'da çok yaygın. Bakın bu araziler kötü arazilerdir. Kırgıbayır üzerinde yürürken bile zordur. Peri bacası en önemli akarsu aşındırma şekillerinden birisidir arkadaşlar. Kesinlikle unutmayacağız. Peri bacası. Neymiş? Peri bacası. Peri bacaları volkanik arazilerde sel sularının volkanik yumuşak kayaçları aşındırma sonucu oluşan şekillerdir. İç Anadolu bölgesinde Ürgüp Göreme çevresi. Burayı da bilelim. Kapadokya yöresidir burası. Nevşehir çevresi yaygındır. Peri bacanın oluşumunda rüzgarlar dolaylıdır. Arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Şurası sert bir kayaç. Şuralar yumuşak. Sert, farklı renk farkı var. Bunlar sert, yumuşak. Arazideki yumuşakları rüzgar, akarsular başta götürmüş, şu araları götürmüş, götürmüş, götürmüş ve bu sert kayalarla alt kısmı peri bacalarını oluşturmuş. Bunu dokuzuncu sınıfta yani coğrafya bir dersinde görmüşsünüzdür. Bakın şunlar sert kayaç. Yağmur yağdıralım. İnşallah Allah tabii ki yağdırıyor. Ve şu aradaki sert kayaçların arasındaki tüfler gidiyor, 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 gidiyor ve bize peri bacaları oluşuyor. Nevşehir'i göreme. Dev kazanı. Nedir hocam dev kazanı? Şelaleden dökülen akarsuyun döküldüğü yerde açtığı çukurdur. Yüksek yerlerden çağlayanlar oluşturuyor ve Türkiye'de tabii Manavgat'ta var. Plato, bakın görmüştük. Akarsuların parçaladığı yüksek düzlükler. Görüyorsunuz bir plato. Hatta şurası Çentik Vadi örneği gibi. Doğru mu? Evet. Şimdi arkadaşlar akarsu biriktirme şekillerini görelim. Akarsular biriktirme. Aşındırmaları gördük. altı tane aşındırma gördük arkadaşlar. Nedir bu aşındırmalar? Bir daha tekrar edelim. Vadileri gördük. Vadi dedik. Sonra menderes dedik. Menderes kıvrım kıvrım akıyor. Eğim az. Peribacası dedik. Unutmayalım. Kırgıbayır dedik. Dev kazanı dedik. Şelaleden aşağıya dökülen akarsu çarpıyor. Platoda parçalamış. Birikme. Ne demek birikme? Akarsular toprak biriktiriyor.
Akarsularımızın en önemli biriktirme şekli ovadır. Ova ne demektir arkadaşlar? Alüvyon dediğimiz verimli toprakları. Alüvyon her yerde karşımıza çıkıyor. Akarsu, alüvyon, verim. Üçü kardeştir, ayırmayalım. Akarsu eşittir alüvyon ve toprak, o da verim. Kıyı ovaları ve iç ovalar olarak ikiye ayrılır ki bu burada yanlış gelmiş. Ve ha, kıyı ovaları biliyorsunuz, kıyı ovaları deniz kenarında falan filan. Sonra arkadaşlar birikinti konisi. Ne demek birikinti konisi? Dağların yamaçlarından inen sel sularının getirdiği toprakları şuralarda biriktirdiği. Bakın inen sel sularının taşıdığı malzemeleri dağın etek kısmında yelpaze gibi yayarak biriktirmesiyle oluşur koni. Neden burada biriktiriyor hocam? Eğim az. Bakın akarsu eğim azalırsa birikme yapar. Şöyle bir dağ çizelim. Sel suyu geliyor. Hop bakın şurası. Şu şekilde topraklar birikmiş. Birikinti konisi. Neden burada? Eğim az, eğim az, eğim az. Anahtar kelimemiz eğim az. Sonra ırmak adası. Sevgili arkadaşlar, biriktirme şekillerinden birisidir ırmak adası. Irmak adası nedir hocam diye soralım ve cevaplayalım. Akarsuyun eğimi azaldı. Yatak genişledi. Yatak aktığı yer bakın böyle genişlemiş. Eğim az ve taşıdığı malzemeleri orta kısmında biriktire biriktire adacıklar oluşturmuş. Yanlarında akarsu, akarsu gidiyor ama ortada topraklar kalmış. Genelde yazın ortaya çıkar gençler. Bu genelde yazın ortaya çıkar. Kışın yoktur. Kışın akarsuyun suyu yüksek olunca bunun üzerinden gider zaten. Ve onun için ırmak adası eğim azalınca akarsuyun orta kısmındaki birikmiş toprakların oluşturduğu şekillerdir diyoruz. Ve arkadaşlar bu Türkiye'nin yer şekilleri konumuzu da burada İsabet Yayınları'nın kitabından da takip ettiğiniz konumuzu biz e, ikinci dersimizde, yani Türkiye'nin yer şekilleri dersindeki konumuzu ikinciyi de bitirmiş oluyoruz. Peki ne gördük hocam diye soracak olursanız Türkiye'nin ovalarını gördük, ayırdık onları. Sonra Türkiye'nin platolarını gördük. Türkiye'nin platolarını gördükten sonra Türkiye'de akarsuları gördük ve Türkiye'de akarsuların oluşturduğu şekiller aşındırma ve biriktirme diye ayırdık. Aşındırmalar altı tane, biriktirmeleri de kendi içerisinde üç ayırdık. Ova dedik, birikinti konisi dedik ve en son ırmak adası dedik ve konumuzu burada bitirdik. İyi çalışmalar diliyoruz arkadaşlar. Tekrar çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. İsabet Yayınları olarak başarılar.